Aa, neyimi unuttum biliyor musun? Mikrofonum yok.
<laughs> Ama böyle.
Böyle taşıdığımı düşünsene mikrofonu. Şöyle bir mikrofon.
Muhabir misin ama sen?
<laughs> Merhaba Sude Hanım. Merhaba. <laughs> Ha, e, evet hayır diyeceksiniz. İsminiz Sude doğru mu?
Evet hayır demeyeceğim.
Hı, tamam demeyeceksiniz. İsminiz Sude doğru mu?
Doğru.
Peki kaç yaşındaydınız? on altı mı?
Hayır.
Bu kadar çok <laughs> eğleneceğini düşünmemiştim.
Hayır, böyle de hırslı ve yarışma seven bir insanım ben. Bir daha oynayalım.
Yok.
<laughs> Bir kerelik.
<laughs> Elen, elendin ve bitti.
Tam bir tane daha hafta o zaman. Ama yeni oynamış. Tam alışamamış.
Ha. Tamam, biraz sonra oynarız. <laughs> Aradan geç.
Hayır ya, daha var. Dört dakikamız var.
Biz, biz nereye gidiyoruz onu söyleyelim.
Ee,
Ne düşünüyorsun?
saçımın burası biraz kötü duruyor. Ona bir sinirim bozuldu.
Söyle şunu artık.
Ee, biz şeye gidiyoruz. Ee, karşıya.
Karşı yani.
Avrupa yakasına.
Avrupa
Yakası.
Avrupa yakası.
Anadolu'dan kop gel düz git.
Cihangir Beyoğlu inşallah yani.
İnşallah yani Cihangir'e yetişebilir miyiz bilmiyorum ama biraz yürü, yürürsek oradan.
Oraya gideceğiz. Ben de topuklu giydim.
Ama ben sana bunun bilgisini vermiştim dün.
Yapacak bir şey yok. Bazen kombin ve güzellik için <laughs> çile çekmek gerekir arkadaşlar.
Aynen de öyle.
Yani birazcık düşüyorum mesela ama.
Ben de biraz üşüyorum ama böyle çok rüzgar olmadığı için de çok da üşütmüyor gibi de yani. Katlanılabilir bir soğuk.
Evet. O zaman bay bay. Allah aşkına şunlara bak. <laughs> İstanbul'un gerçekleri.
Gezersen gez.
Nereye?
Şeye gitseydik keşke, Avrupa yakasının çekildiği.
Aa, nerede ki orası?
Nişantaşı.
Oraya gidemeyiz, çok soğuk.
Anlatıyor ya işte, Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı gez sağda.
Benim bütün... <laughs>
Bursa'nın hemen karşısı.
Salak.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı.
Bu ne yokuştur kız? Bacaklarım kesildi, araba geliyor. Bilmem ki ama çok tatlılar. <laughs> Senin düşüncelerin peki?
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Brownie yiyoruz. Ablam geçenlerde bir brownie yapmıştı. Ondan güzel olmasın. Güzel. Mesela bunun da da vişne olabilirmiş ama. Yok.
Kesinlikle. Mesela beyaz çikolata da soda yok.
Evet. Sordum.
Ne?
Beyaz çikolatalı mı dedim. Yok dedi. Ama yine de aldım.
Bunu herkes yapıyor. Her yiğidin harcı değil o.
Hmm.
Duyuluyor mu bilmiyorum da. Sesimiz biraz, çünkü biraz e, gürültülü.
Tatlını yemeye ne dersin?
Yiyeceğim.
Ay gül yaprağı da yeniliyordur inşallah. Yedim çünkü.
Bayağı bildiğin yap, gül yaprağı mı yoksa çiçek şeyler var yenilebilen çiçek.
Gül yaprağı mı yoksa çiçek mi? Ee, şey galiba.
Yenilebilen çiçekler var ya.
Yani öyle bir şey herhalde. Yedim çünkü yenilebiliyor demek ki.
Neyse.
İçeride millet dökülmüş, saçılmış oturuyor. Biz şuraya bak. Bacağımda battaniye sarılı. Ama tadı güzel. Sen beğenmedin mi gerçekten?
Beğendim şimdi. Alışınca <laughs>
İlk bir garip geliyor. İlk içtiğimde bana da garip gelmiş. Bu ne ya dedim, tuzlu muzlu.
Sonra alışıyorsun girince. Girince alışıyorsun demek. Biraz tabağını çek de ben de kendime yer açayım.
Pardon.
Hangisidir?
Hangi, hangisidir?
Hepsi aynı. Belki sorsam bunların hepsi aynı.
Asla değil bu arada.
Ve şimdi ne? Bu ne? Bakayım. Çok komik görünüyoruz.
Bu kadar.